Burası Ankara'da içinde Kabe örtüsü bulunan üç yerden birisi. İş adamı hayırlı evlat Süreyya Özden'in annesi adına yaptırdığı Çay yolunda iki bin yirmi iki yılında ibadete açılan Ayşe Hatun Özden Camii. İmamın namaz kıldırdığı mihrabın sol tarafında muhafaza içinde Kabe'nin dış örtüsünden bir parça, iç örtüsünden bir parça ve Peygamber Efendimizin kabrinin örtüsünden bir parça bulunur. Mihrabı Kabe'nin kapısı şeklinde tasarlanmış ve Kabe örtüsü gibi örtü ile kaplanmıştır. Hutbeye çıkılan minber ve vaaz kürsüsü ceviz ağacından muhteşem sedef kakma işlemeli imal edilmiştir. Minberde La ilahe illallah, kürsüde ise devamı olan Muhammedur Resulullah madalyon içinde yazar. Mihrabın cephesinin üzerindeki camlara baştan başa Amener Resulü yazılmıştır. Aslan göğüslerinde münacat duaları yazar. Kubbenin merkezinde İhlas Suresi, etrafında çarkıfelek deseni ile imanın altı şartını temsilen altı adet Allah lafzı yer alır. Kubbe kasnağında ise Fatiha, Ayetel Kürsi ve Nur Suresinin otuz beşinci ayeti vardır. Caminin ana kapıları Mescid-i Nebevi'nin kapıları gibi tasarlanmıştır ve otomatik açılır. İçinde Kabe örtülerini ve Mescid-i Nebevi'nin örtüsünü barındıran, her detayında bir mana gizli olan bu muhteşem camiyi mutlaka ziyaret etmelisiniz. Gezi, keşif, lezzet için beni takip etmeye devam edin.